Bak sevgili dostum dedi Holmes. Böyle ilk başta heyecanlı romanlara yürüyebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Olayların kralı anlatıcı gençler. Bak kamera seyredin. Kamera bunları çekiyor. Bunlar olayları yaşıyor. Çizin abi altını. Hemen sözlükten bakın. Ondan sonra esere devam edin. Selam gençler, P Kare kampı tüm hızıyla, tüm ihtişamıyla devam ediyor. Ben Bahadır Hoca ve bu da paragrafta anlatım teknikleri gençler. Derse dalmadan önce hemen ödevlendirmenizi yapayım. Hemen zirve yoluna gidelim. 6. bölüm paragrafta anlatım teknikleri. 1 test small, 6 test medium, 2 test large ve 1 test x large'ınız olacak. Videoyu güzel güzel seyredin. Ondan sonra ödevlerinizi güzel güzel yapın gençler. Şimdi paragrafta literatür bilgileri kısmına geldik gençler. Normalde paragrafta çok fazla böyle bilgi yoktur. Böyle biraz tiyo taktik yürürüz. Burası paragrafın bilgi kısmı. Biz sanki öyle düşünürüz. Bilgi yokmuş gibi paragraf düşünürüz. Ama anlatım teknikleri diye bir bölüm var gençler ve bakış açılarıyla devam ediyoruz. Bakalım şimdi kahraman bakış açısı, gözlemci bakış açısı, hakim bakış açısı. Gençler bunlar anlatıcının özelliklerini belirleyen durumlar. Şimdi neymiş onlara bakalım. Hemen geldik kahraman bakış açısına. Anlatıcı eserin kahramanlarından bir tanesidir. Gayet güzel, adı üzerinde kahraman bakış açısı. Anlatıcı eserin kahramanlarından bir tanesi. Birinci tekil veya birinci çoğul kişi kullanılır. Birincil kişili anlatım diyoruz buna da gençler. Çok doğru, birinci kişi. Eğer ben eserin kahramanlarından bir tanesiysem ya ben derim ya biz derim. Biz yaptık, ben geldim falan derim. Okey? Bir bakalım. Sherlock Holmes'un Baker Sokağı. Gençler eğer ki kitap okumakla alakalı sıkıntınız varsa, böyle polisiye roman veyahut da kurgu roman seviyorsanız Sherlock Holmes'e yönelebilirsiniz. Böyle ilk başlarda çok fazla kitap okumadıysanız eğer, böyle bir alışkanlığınız yoksa, ki çoğunuzun yok zaten, böyle ilk başta heyecanlı romanlara yürüyebilirsiniz. Sizi hareketlendirecek romanlar, hikayelere yürüyebilirsiniz. Ama ondan sonra muhakkak böyle bol mecazlı, böyle Dostoyevski gibi, Kafka gibi adamları muhakkak okumanız lazım gençler. Çünkü bu insanlar mecazlı anlatımı çok güzel hallediyorlar gençler. Okey, aynı zamanda keyif alacağınızı düşünüyorum bazı eserlerden. Hemen döndük. Bakalım okuyalım nasılmış kahraman bakış açısı bizim için. Sherlock Holmes'un Baker sokağındaki evinde şöminenin karşısında oturuyorduk. Aferin size. Sevgili dostum dedi Holmes. Bak sevgili dostum dedi Holmes. Ona seslenmiş. Eserin kahramanlarından birisiyim ben. Aynı zamanda ne diyor? Oturuyorduk diyor. Bak dikkatli ol. Biz oturuyorduk. O zaman eserin kahramanlarından birisi kahraman bakış açısı. Gerçek hayat bizim uydurabileceğimiz tüm hikayelerden kesinlikle çok daha ilginç. Etrafımızda o kadar tuhaf şeyler yaşanıyor ki bazılarını hayal bile edemezsin. Sherlock diyor bunu. Eğer kanatlarımız olsaydı ve pencereden çıkıp şu kocaman kentin üzerinde uçarken evlerin çatılarını kaldırabilseydik, bu evlerde gerçekleşen tuhaf olaylara, garip tesadüflere, planlara, inanılmaz olaylar zincirine bir göz attığımızda kitaplarda yazılardan çok yazılanlardan dese daha doğru olmuş, çok daha ilginç şeylerle karşılaşırdık demiş. Bak. Bu konuda sana katılmıyorum diye cevap verdim. Kim?
Ben, bak dikkat et, ben eserin kahramanlarından bir tanesiyim. O zaman kahraman bakış açısıyla yazılmış. Bunu tespit etmeniz çok zor değil. Gazetelerde yazılanları ele alalım. İlginç hiçbir şey yok. Tam tersine hepsi çok sıkıcı olaylardan bahsediyor demiş. Watson cevap veriyor. Eserin diğer kahramanlarından bir tanesi de Doktor Watson olacak. Kitap okumaya meyillenin gençler. Kitap okumak sizi daima ileriye götürür. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Her zaman söyleyeceğim. Gözlemci bakış açısına bakalım. Gözlemci bakış açısı, bu da aslında adı üstünde gözlemci. Odada bir kamera neyi kaydederse onu anlatır. Çok mantıklı. Buna kamera bakış açısı da denir. Çünkü şöyle bir tabir vardı gençler. Kamera tarafsızlığı diye bir tabir vardır. Kamerayı koyarsın, kamera sadece olanı çeker. Sadece olanı. Hiçbir şey eklemez veya hiçbir şey çıkartmaz. Yorum katmaz, bir şey bilmez. Okey? Böyle bakacaksınız olaya. Üçüncül kişili anlatım kullanılır. Okey? Üçüncül kişili anlatım. Hemen devam ediyoruz. Bünyamin, Zülfikar'ın adamlarıyla karşılaşmamak için Galata'nın sokaklarında durmadan yer değiştiriyordu. Kim? O. Bak üçüncül kişili bakış açısı. Üçüncül kişili anlatım gençler. Güneş ufukta iyice alçalmıştı. Kasımpaşa mezarlığına ulaşan Bünyamin babasının orada olduğunu gördü. O gördü. Hemen yanına yaklaşmak istedi fakat Uzun İhsan Efendi oturduğu yerden kalkarak hızlıca oradan uzaklaştı. Bak kamera seyrediyor. Kamera bunları çekiyor. Bunlar olayları yaşıyor ve kamera bunları görüntüyle değil yazıyla anlatıyor. Buna da kamera bakış açısı yani gözlemci bakış açısı diyoruz. Uzun İhsan oturduğu yerden kalkmış, uzaklaşmış. Oğlu Bünyamin peşinden koştu ve ona seslendi. Fakat Uzun İhsan hiç karşılık vermeden oradan kayboldu. Hiç yorum yaptım mı eserde? Yapmadım. Hiç olabilecek herhangi bir şeyi bildim mi? Bilmedim. Kamera tarafsızlığıyla anlattım. Üçüncü kişiyle anlatımla da anlattıysam o zaman ben buna gözlemci bakış açısı diyebilirim. Gençler bu bakış açılarını anlattığımda siz de bir kitabı okuduğunuzda uygulayın bunu. Hemen pratiğe dökün. Deyin ki burada kahraman bakış açısıyla ele almış veya bir paragraf okuduğunuzda. Okey? Sorularda da zaten karşınıza çıkacak gençler. Hakim, ilahi bakış açısı. Buna tanrısal bakış açısı da deniyor gençler. Olayların kralı anlatıcıdır. Yapacak bir şey yok. Olayların kralı anlatıcı gençler. Bunda da üçüncü ağızdan anlatım var. Üçüncül kişili anlatım var. Üçüncü ağızdan anlatım. Üçüncül kişili anlatım diyoruz bunlara gençlik. Şöyle bir durum var gençler burada. Yazan kişi yani anlatıcı, anlatıcı yazar olmak zorunda değil aynı zamanda, buna dikkat edin. Anlatıcının ağzından yazar eserini. Anlatıcı oradaki karakterlerin iç düşüncelerini, aklından geçenleri, olacak, olabilecek her şeyi bilen kişidir. Yani ilahi bir kudretle bakar. Tanrısal bir kudretle bakar. Yani eserin tanrısıdır. Okey? Anlatıcı eserin tanrısıdır. Her şeyi bilir. Nasılmış bir bakalım. Erdem arkasına bakmadan yürüyordu. Bunu bilebilirim. Sinirliydi. Bak bunu bilemeyebilirim. Belli ki onu çok kızdırmışlardı. Öfkesi her halinden belli oluyordu. Kamera ama yorum yaptı. Hadi devam edelim.
Eliyle garip işaretler yaparak hızlı hızlı yürüyor. Bir yandan da eve gidince neler yapacaklarının bir planını yapıyordu. İntikamını mutlaka almalıydı. Bu yapılanlar asla onların yanına kalmamalıydı. İlk olarak bak, intikamını mutlaka almalıydı. Nereden biliyorsun Ahmet'in böyle bir güdüde olduğunu? Hadi uzaktan bildin diyelim, bu yapılanlar asla onların yanına kalmamalıydı. İlk olarak bak, yapılanları da biliyor adam. İlk olarak Ahmet'e nasıl bir ceza vereceğini düşündü. Düşündü. Nereden biliyorsun abi düşündüğünü sen? Çünkü eserin tanrısısın. Okey, anlatıcısın. Mutlaka işe Ahmet'ten başlamalı diyordu içinden. İçinden söylediği şeyi nereden bilebilirsin? Bak bunu tespit ettiğin zaman hemen ilahi bakış açısını yapıştırıyorsun gençlik. Okey? Çünkü onu en çok onun kalleşliği yıkmıştı. Vay Ahmet vay. Halbuki Ahmet onun yıllardır can ciğer dostuydu. Yediği içtiği ayrı gitmezdi. Bak öncekileri de biliyor bak. Önceden olanları da biliyor. Sonradan olacakları da yorumlayabiliyor. Hakim, tanrısal bakış açısı. Ne oldu da böyle iki kanlı bıçaklı düşman olmuşlardı? Gençler işte siz de böyle eserleri okurken tanrısal bakış açısı, kamera bakış açısı, gözlemci bakış açısı diyerek bilgi sorumluluk getirir. Siz de bu sorumluluğu yerine getirmeniz lazım gençler. Eserleri okurken bilgiyi pratiğe dökün. Mesela ben size ne demiştim? Bilmediğiniz kelimeleri bulun eserlerde. Çizin abi altını, hemen sözlükten bakın, ondan sonra esere devam edin. Veyahut da bir paragraf okudunuz veyahut da bir esere başladınız, kitaba başladınız. Hemen deyin ki ha bu eserin anlatıcısı kahraman bakış açısıyla yazmış deyin. Literatür bilgileri de bunlardı gençler. Bu konuyla alakalı bir video daha çekeceğiz ve siz ödevlerinizi bitireceksiniz. Sorularla bol bol pekiştireceksiniz. Kitaplarınızı elinize alıyorsunuz gençler. Sorularınızı bir bir çözüyorsunuz. Testleri bir bir hallediyorsunuz. Kitaplarınızı bir bir okuyup bilmediğiniz kelimelere bakıyorsunuz ve işin içerisinde oluyorsunuz. Kan, ter, gözyaşı çalışıyoruz ve sınavı parçalıyoruz. Paragrafı parçalıyoruz gençler. Kampı takip edin, bol bol yorum yapın. Neler düşünüyorsunuz? Siz çözerken nerelere takılıyorsunuz? Bana iletin gençler. Elimden geldiği kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.